Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım. Şu an ekranımın karşısında beni izleyen, dinleyen her kim varsa niyetini tutabilir, falını dinleyebilir. Ee, aramıza yeni katılan izleyenlerimiz de var. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Evet, bu falın sahibim. Videom karşınıza tesadüfen çıkmış olabilir ya da daimi abonelerim beni e, izliyor olabilir. E, telefonlarınıza, bilgisayarınıza e, bir bildirim olarak da gelmiş olabilir. Lütfen bu falı dikkate alın, sonuna kadar izleyin. Sonunda böyle dileğinizle alakalı yorumlar da yapacağım. E, hepiniz İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Çünkü o kadar güzel yorumlar, beğeniler atıyorsunuz ki beni çok mutlu ediyorsunuz. Hala abone değilseniz abone ol butonunu tıklayarak kanalımı yakından takipte kalabilirsiniz. Ee, şimdiden herkese çok ama çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. E, niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına yıldıznamemizden gördüğüm olumlu ve olumsuz şeyleri sizlere aktaracağım. Beğendiklerinizi lütfen kabul edin. Beğenmediklerinizi evrene gönderin. Bur- burada arkadaşlar duru görü enerjisiyle çalıştığımız için lütfen ama lütfen bu falı izledikten sonra abone olmayarak, yorum yapmayarak, beğeni atmayarak sessiz de kalmayın. Çünkü ben niyetimi sadece ama sadece yorum yapan, beğeni atan, kanalıma abone olan kişilere niyetliyimdir. E, şifalanmanız bu yönde olacak. E, bunu da belirtmek istedim. Şöyle bir açayım. Bakalım sizleri neler bekliyor. Bir kişinin böyle laubali muhabbeti sizi bayağı bir sinirlendirmiş, üzmüş. Ee, aslında bu kişiyle hiçbir şekilde muhatap olmak istemediğiniz için her şey gözünüze batıyor. Ne kadar kaçıyorsunuz o kadar size yaklaşıyor. Ee, yaklaşmanın yolunu buluyor ya da böyle e, tesadüfen de olsa e, bir arada oluyorsunuz. Belki iş arkadaşınız olabilir, belki böyle e, gönül olarak size e, kalp kalbi atan bir kişi de olabilir. Ama siz bu kişiden hiçbir şekilde haz edemiyorsunuz. Belki sevmediğiniz bir iş arkadaşınız olabilir. Her hareketi e, faul olarak gözünüze yansıyor. E, hiç mi güzel bir şeyi olmaz dediğiniz durumları yaşıyorsunuz. Fakat bu kişi aslında e, özünde çok iyi biri. O da egolarına, e, hayatın verdiği strese yenik düşüyor. Eğer iş arkadaşınsanız e, bir konuda böyle sizi kıskanıyor. E, çünkü siz her zaman iyi niyetinizle, merhametinizle bu kişiye yaklaşıyorsunuz. Etrafınızdaki kişilere yaklaşıyorsunuz. Elinizden geldiğince alttan almaya bakıyorsunuz. Ya böyle mesai saatlerinizi çiğnemeye bakıyor, izin saatlerinizi çiğnemeye bakıyor. Eğer böyle gönül olarak size yakın birisi ise Siz bu kişinin ya maneviyatını beğenmiyorsunuz, hal ve hareketleri, kötü alışkanlıkları olabilir. Belki böyle istediğiniz bir tipte olmayabilir. Bu yüzden böyle her hareketi size itici gelen birisi var. Bundan kaçan birisi var arkadaşlar. Büyük bir ihtimal sizsiniz. Bir köşede ağlayan bir bayanı gördüm. Fazlasıyla gözyaşını içine akıtıyor. Etrafı çok fazla kalabalık fakat kendini o kadar yalnızlaştırmış ki artık bir kişiye bile merhaba demekten korkar olmuş. Çünkü yaşadıkları çok kolay değil. Fazlasıyla yaşadığı e, olaylar, yaşanmışlıklar bu kişiyi bitirmiş, yılmış, bitkin. E, aslında uykusuz geceleri var. E, uykudan böyle sıçrayarak uyanmaları var, isyanları var, nedenleri var. Kafasındaki sorulara bir türlü cevap bulamamış bu kişi. Çünkü e, bir terk edilmişlik var arkadaşlar. Yarı yolda bırakılmışlık var. E, sözünün eri olmayan bir kişi var. Bu bayan erkek fark etmez. Ama e, burada üzülen, ağlayan bir bayan arkadaşlar. Bunu belirteyim. Karşısındaki insan ona yamuk yapmış bir şekilde durmuş. E, aslında e, bu kişi bu yamukluğu hak etmiyor. Ona da böyle farklı şekilde empoze edilmiş durumlar, konular var. Bir anlık sinirine, öfkesine yenik düşüp karşısındaki kişiyi e, bildiği bir durumla e, vurmaya e, yeltenmiş. Yani bir söz, bir davranış, bir açıyla karşısında durmuş. Sen de böyle değil misin demiş. Bu yüzden bu kişi kendini kapatmış arkadaşlar. Ya çok fazlasıyla utanmış ya da e, yüzünü kızartacak bir cümle kurmuş diyebilirim siz değerli izleyenlerim. Her sabah uyandığınızda e, bir konu hakkında hayra ulaşmayı istiyorsunuz. Fakat e, biraz böyle e, zor süreçlerden geçiyorsunuz. üç, altı, yedi sizin rakamınız arkadaşlar. E, Mart'tan, Haziran'dan gelen sıkıntıyı Temmuz ayında bile atamamışsınız. Umarım Ağustos'ta, Eylül'de bu sıkıntılardan e, sağ selamet kurtulursunuz. E, ve e, uykusunda e, uyuyamayan e, bayan olduğunu söyledim arkadaşlar. Ama yine sayfamızı çevirince yine e, uyuyamayanların olduğunu e, yıldıznamemiz bize gösteriyor. E, bununla ilgili duamız var. Eğer böyle e, bu e, böyle bir durum yaşayan izleyenim varsa lütfen ama lütfen e, yorumların altında belirtsin. Borcu olan izleyenimiz var. Borcunu bir türlü ödeyemiyor. Çünkü Borcuyla alakalı problemler, sıkıntılar yaşıyor. E, fakat ben küçük böyle hazır e, yeri ve zamanı gelmişken arkadaşlar benim söylediğim benimle beraber tekrar edin. Ben size her seferinde söylüyorum. Lütfen ama lütfen küçük bir ne, e, not defteri edinin. Söylediğim her şeyi böyle ufaktan yazın. Çünkü bendeki olan bilgileri başka hiçbir yerde bulamazsınız. E, ben sizlere böyle e, bu durumları ücretsiz bir şekilde veriyorum faydalanmanız, şifalanmanız için. E, sizler de bunu fırsat bilip not alın arkadaşlar. Şimdi borcu olan, borcunu ödemek isteyen izleyenimin benimle tekrar etmesini istiyorum. Öncelikle e, Allah'ım üzüntüden, kederden sana sığınırım. Acizden ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan, cimrilikten sana sığınırım. Borcu galebe çalmasından, insanların kahrından sana sığınırım. Ben bu duayı yaptım. Allah benden gamımı giderdi, borcumu ödedi deyin arkadaşlar. Ee, unutmayın ki üzerinizdeki borçla ilgili sıkıntınız hafifleyecek ve bana dua edeceksiniz. Ee, bir daha böyle tekrarlamamı istiyorsanız siz değerli izleyenlerim, Allah'ım üzüntüden ve kederden ezbere bildiğim için sizlere ben yavaş geçmek istiyorum. Umarım böyle anlaşılır bir şekilde sizleri nüksediyorumdur. Ee, Allah'ım üzüntüden ve kederden sana sığınırım. Acizden ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan ve cimrilikten sana sığınırım. Borcun galebe çalış, çalmasından ve insanların kahrından sana sığınırım. Ben bu duayı yaptım. Allah benden gammımı giderdi. Borcumu ödedi arkadaşlar. Bunu yaparsanız üç ve altı rakamı çıkmış. üç ve altı vadeler içerisinde çok güzel temize çıkacaksınız. Şöyle bir dakikaya bakıyorum. Sizi de çok fazla bu sıcak havalarda e, sıkmak istemiyorum. Üzüldüğünüz bir konu var. E, yani size sanki böyle bir kara leke çalınmış, bir iftira atılmış, kendinizi haklıyken haklı duruma çıkaramamışsınız, haksız konuma düşmüşsünüz. Ee, çok fazla iftiralara uğramışsınız, çok fazla günahınız alınmış, çok fazla hakkınız yenilmiş. Ee, üzüntüden ferah çıkmak için de şunu söyleyeyim, ee, bunu da yapın lütfen. Ee, benimle beraber tekrarlayın, not alın, sürekli bunu tekrarlayın arkadaşlar. Halim ve azim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük arşın Rabbi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Kıymetli arşın Rabbi, arsızın arzın Rabbi, e, semaatin Rabbi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Şimdi siz değerli izleyenlerim, Şubat ayı, Mart ayı, Temmuz ayı sizin için sıkıntılı geçmiş. E, Şubat, Mart, Temmuz, evet üç, yedi, iki rakamı var. E, Şubat, Mart, Temmuz. E, umarım böyle Burada bir sekiz rakamı var. Bir de on rakamı var siz değerli izleyenlerim. sekiz Ağustos olarak yormak istiyorum. Onu da Ekim olarak yormak istiyorum. Umarım Ağustos'la Ekim'e kadar bu uğradığınız iftira her neyse bu iftiradan aklanırsınız inşallah. Rabbim insanın namusuna, kişiye atılan iftiraları bilinçsizce ve şuursuzca karalayan insanları kahır eylesin inşallah. Siz ne kadar üzülüyorsanız, gözünüzden ne kadar çok gözyaşı akıyorsa onlar da bu duruma düşsün ki ne kadar fenalık ettiğini anlasın ve bir daha bu hataya, bu gaflete karşısındaki kişiyi düşürmesin. Unutmayın arkadaşlar, ben her seferinde söylüyorum. Eşlerinizle sıkıntınız varsa, arkadaşlarınızla sıkıntınız varsa, şirin olmak istiyorsanız, sizi sevsinler istiyorsanız lütfen ama lütfen Ya Vedud zikrini defalarca okuyun. Bunun haricinde Ya Hayyu Ya Kayyum arkadaşlar, bunu da sürekli okuyun. Borçlarınız, rahat nefes almak istiyorsanız Ya Zülcelali ve Ekrem, Ya Hayyum Ya Kayyum arkadaşlar. Bunun haricinde Bakara suresini bol bol okuyun. Evdeki huzursuzluklar gitsin. Bu arada Kalem suresi, Felak, Nas, Ayetel Kürsi'yi de okursanız üzerinizdeki nazar bir nebze de olsun hafifleyecek arkadaşlar. Nazardan hiçbir şekilde ilerleyemiyorsunuz. E, bu nazarı da size veren, e, nazarı değen kişinin isminin içinde G harfi, Ü harfi, S harfi, E harfi, İ ile T harfi var arkadaşlar. Sizler bu kişinin kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Ben söyledim. Sizler de artık ismine, soy ismine bakarak yola çıkabilirsiniz. Ve bu kişiyi bilmek aslında sizin için bir avantaj. Ee, bunu, şunu da bir söyleyeyim arkadaşlar. Bunu çok fazla kişi bilmez. Ee, belki bunu size anlatmaz. Belki benim haricimde birkaç kişiyi daha dinliyor olabilirsiniz. Ee, ben benim kadar donanımlı olduklarını düşünmüyorum. Ee, şu eğer size böyle kötü enerjisi olan bir kişiyi biliyorsanız, o kişinin farkındaysanız, bilincindeyseniz o kişiye ait ufak böyle bir bez parçası alabilirsiniz. O kişiye ait ufak böyle bir şey alabilirsiniz. Bunu evinizde yakın. Hatta geliyorsa böyle kokusunu hafif böyle içinize çekin. O kişinin sizin üzerinizdeki nazarı, kötü etkisi neyse bundan e, sizi uzaklaştıracak. Hatta o yaktığınız külü böyle bir e, bezin içine koyun. Kendinizle beraber taşıyın. O kişiden hiçbir şekilde nazar anlamında hiçbir şey almayacaksınız arkadaşlar. Hiçbir şekilde size dokunmayacak. Eğer böyle e, çok fazla nazar aldığınızı düşünüyorsanız Felak, Nas, Ayetel Kürsü, Kalem Suresini, e, Bakara'yı, Fetih'i lütfen arkadaşlar okuyun, dinleyin. E, Bunun haricinde bir şeyinizi ters takın, ters kullanın, ters giyin. Atletiniz olabilir, çorabınızın teki olabilir. Bir şeyinizi böyle takı olarak ters takabilirsiniz. Size gelen kötü enerjiler o terslikle beraber kişinin kendisine gidiyor. Aslında böyle daha fazla istekleri, dilekleri olan izleyenlerim de varsa yazsın. Ben sizlere dolu dolu karşınızdayım. İstediğiniz her şeyin Rabbim böyle derdi veriyor ama dermanı da veriyor. Yeter ki okumak, araştırmak, bilmek gerekiyor. Bizler de bunun için karşınızdayız. Bunlara böyle çabuk ulaşmak istiyorsanız da bu videonun altına belirtin. Ben bir şekilde gördüğüm an, gördüğüm zaman sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. İzmir'den hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler olsun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Üye olmayan izleyenlerim de varsa üye olsun. Çünkü sürpriz gelişmeler, sürpriz fallarımız yakında sizleri bulacak. Hoşça kalın.